Amerika'da, New York'ta da, Manhattan'da da yaptırsanız, Türkiye'de yaptırsanız değişmeyen kurallar var.
Çekiciliği en güzel bir kadının yüzünde yansıtan uzuv hangisi?
Erkekte bu aynı şekilde gidiyor ama sadece üst taraf değişiyor. Tekniğine göre, askılama tekniğine göre ip askı yapılamıyor Türkiye'de.
Kalıcı ip adı altında o malzemeyi yüz altına askı mahiyetinde yerleştirirsek kanser davetiye mi çıkartıyoruz?
Eğer bunun dışında bir yere konuyorsa yanlış olur. Ağrı olur, asimetrik çekmeler olur, hareketi bozar, uzun süre kalıcı. Yani 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler.com'a hoş geldiniz. Sağlıktan haberlerle karşınızdayız. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Bugün çok kıymetli bir konu ve konu başlığıyla yine karşınızdayız sevgili seyirciler. Yardımcı doçent doktor Tansel Turan bizlerle birlikte. Kendisi medikal estetik hekimi. Bakalım medikal estetiğe dair hani özellikle hanımların ama el altından beylerin de çok rağbet gösterdiği şu ip askı olayını, dolgu botoks kavramlarını falan konuşacağız. Doğru bilinen yanlışlar neler diyeceğiz. Bakalım hocamız bize neler anlatacak. Buyursunlar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, teşekkür ediyorum. Şimdi medikal estetiğe dair çok fazla konu başlığı var konuşulacak. Ama bugün anonsta da söyledim, ip askıyı falan konuşacağız. Sıvı yüz germeyi konuşacağız. Dolgu botoks vaktimiz yettiğince.
Süper. Aha.
Ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Hani görsellikte yüz hatlarıyla ilgili bir altın oran falan filan bir şeyler denir ya. Yani anlayacağınız şunu sormak istiyorum. Estetikle matematik arasında bir bağlantı var mı?
%100 var. %100 var. Yani şöyle tabii, işin bir matematiği var. Daha doğrusu şöyle bakmak gerek. Hep estetikte bir objektif, bir subjektif kriterler var. Subjektif kriterler aslında bizim çok değiştiremeyeceğimiz, bizim doğuşumuzdan gelen şeyler. Annenizin kim olduğu, babanızın kim olduğu, nerede doğduğunuz, ilkokul öğretmeninizin kim ve sanatla ne kadar ilgili olduğu, resim dersine matematikçi saat doldurmak için mi geldi yoksa akademiden bir resim eğitimi almış bir hoca mı geldi?
Hı.
Hep bunların hepsi işin subjektif kısmını belirler. Hatta dinlediğiniz müzik, en son okuduğunuz kitap, en son okuduğunuz kitaptaki sizi en çok etkileyen paragraf nedir? Bunlar etkiler. Bunlar değişmez ve hekimler arası farkı koyan aslında unsur budur. Ama bir de dünyanın her yerinde, Kongo'ya da gitseniz, Amerika'da, New York'ta da, Manhattan'da da yaptırsanız, Türkiye'de yaptırsanız değişmeyen kurallar var. Yüzün birincisi dediğiniz gibi altın oran, oranların tutması gerekiyor. İkincisi yüzün simetrisinin sağlanması gerekiyor. İşlem yaparken yüzün biz açılarına vesaireye çok dikkat edip açılarını oturtmamız gerek. Çünkü kadın ve erkekteki açılar birbirinden farklıdır. Işığın homojen dağılması gerekiyor yüzde. Hastayı daha genç göstermemiz gerekiyor. Bunlar da bizim temel olarak koyduğumuz işin matematiksel ve objektif olan kriterleri ki bu her yerde yapılan.
Hı.
Bir de buna ek olarak Koyduğumuzda aslında şeyleri, bu objektif kriterleri üst üste koyduğumuzda ve hastaya baktığımızda iş sadece bir matematik formülü gibi görünüyor. Ve çok da böyle güzel ve hoş görünmüyor. Bir şey var, hanım var. Florence Colgate isimli bir hanım. Bundan 5-6 yıl önce İngiltere'de plastik cerrahlar, dermatologlar vesaire bir araya geliyorlar ve ellerindeki resimlerden dünyanın en güzel kadınını seçelim diyorlar. Ve bu dediğim kriterlere göre, açılara göre, altın orana göre, ışığın yansımasına göre, simetriye göre, genç görünmeye göre bir şey koyuyorlar. Ve Florence Colgate'i seçiyorlar dünyanın en güzel kızı olarak. Şimdi bu beni hep bu estetikle uğraştığım dönem boyunca hep düşündürdüğü ve üstünde evet çok güzel bir kız. Hakikaten nefis. Oranları muhteşem, görüntüsü çok iyi falan. Ve hep şu soruyu sordum. Peki ne kadar çekici? Bir de çekicilik dediğimiz bir faktör var matematiğin dışında.
Ha.
İşte estetikte evet objektif kriterler önemli. Ama üstüne üstlük yine bizim ekleyeceğimiz şey kişiyi bir de çekici kılmak. Çünkü bize hasta şey için gelmiyor. Yani hocam çenemin oranıyla burnumun oranı birbiriyle aynı olsun ya da şu aralıkla bu aralık birbiriyle eşit olsun veya elmacık kemiğim kaştan bir birim kadar uzakta olsun diye gelmiyor. Hastanın aslında ne nedenle gelirse gelsin bizim koltuğumuza oturduğunda temel ihtiyacı daha çekici olmak.
Peki çekiciliği en güzel bir kadının yüzünde, aynı şeyi erkek için de söyleyeceğim, yansıtan uzuv hangisi? Neye oynarsınız çekicilik için?
Yine yüz, yine yüz ve ışık oyunları.
Yüzde nereye? Göze mi, dudağa mı?
Yüz de bu işin sırrı aslında ve buradan bu sırrı <laughs> vererek gidiyorum. Yüzde çekiciliği sağlayan kadında 3 tane üst yüz, orta yüz ve alt yüzde 3 paralel çizgi var. Yani kaşların yukarıya doğru 40 derece, elmacık kemiğinin olduğu bölgenin 40 derece yukarıya doğru ve ona paralel alt jawline dediğimiz çene hattının paralel 3 çizgi olması gerekiyor. Ve bu üçünün ölçülen matematiksel birimi 40 derecelik bir açı olması gerekiyor.
Ha.
Yani şöyle baktığımızda yere göre açısına baktığımızda 40 derecelik bir açı olması gerekiyor. Erkekte bu aynı şekilde gidiyor ama sadece üst taraf değişiyor. Erkekte ise üstteki alta doğru bir 30 derecelik açı yapıyor. Yani şeyi düşünün, Brad Pitt'i düşünün mesela gözlerini, bizim Kıvanç Tatlıtuğ'u düşünün.
Aha.
Onlarda hep göz böyle aşağı doğrudur. Çekici olan selebritileri bir düşünün şöyle. Hepsinde gözler erkeklerde böyledir. Kadınlarda ise tam tersine. Bunu en çok yaptığımız kişi hep şeydir tartıştığımız. Kardashianlara herkes estetik harikası der. Cerrahi işte Hollywood'da çok ünlüler ameliyatlar yaptı. Değil.
Aslında çok akıllı ve çok iyi bir medikal estetik hekimleri var. Kardashianlarda yapılmış tek durum şu 3 tane çizgiyi oluşturmak. Geri kalanı eski ve yeni resimleri karşılaştırın. Ailenin bütün üyeleri için pırıl pırıl tamamen öncesiyle sonrası hemen hemen aynı ama bu üç çizgi birbirinden farklı.
Peki.
İşin matematiği burada.
Enteresanmış. Peki hocam, ip askı konusuna geçmek istiyorum ben.
Evet. Olur.
İp askı kimlere yapılıyor? Kalıcılığı ne kadar? Hep böyle bir tartışma konusudur.
Evet.
İşte şu kadar yaşta başlamak lazım, şu yaştan önce yapmayın. İşte bir sene gidiyor, 3 sene gidiyor. Yok artık devir değişti, kalıcı oldu. Ne bu iş Allah aşkına? Nereden nereye geldi?
Şöyle, özelinde ip askı genel olarak baktığımızda tüm medikal estetik işlemlere baktığımızda aslında bir yaşı yoktur bunun.
Söylesenize bize. Ha. Hı.
Yani çok amiyane söylemek gerekirse 0 yaşından 100 yaşına, 100 yaşın üstündekine bile yapılabilir medikal estetik işlemler. Tabii ki ihtiyaca bağlı bu. Yani yeni doğmuş bir çocukta bile eğer yüzün bir tarafında felç varsa ve bir tarafı kayıyorsa bunu toparlamak için botoks kullanılabilir. Ya da zaten kullanıyor. Tortikolis vesaire dediğimiz bir takım hastalıklarda bunlar kullanılabiliyor. İşin çok genel boyutundan gene özele geçersek doğal olarak ip askıda da aynı şeyi söyleyebiliriz. Bir yaştan bahsetmek çok mümkün değil. Elbette etik kurallar bir tarafta bahsettim.
Hı hı.
Tıbbi olandan bahsediyorum. İhtiyaç doğduğu müddetçe bu yapılabilir. İp askılar çok tartışılıyor ama tartışmanın en büyük sebebi ne yazık ki çok fazla ip askı tekniğine göre, askılama tekniğine göre ip askı yapılamıyor Türkiye'de. Yani şimdi bilmiyorum ne kadar tepkisel bir şey olur mu olmaz mı, dediğim lafın altında kalır mıyım kalmaz mıyım? Çok özür dileyerek söylüyorum ama Türkiye'de belki 400-500 belki daha fazla hekim ip askı yapıyor. Ama gerçekten ip askı yapıyor diyebileceğimiz hekim sayısı çok çok az.
Hı.
Onlar civarında. Çünkü ip askı çok teknik bir iş. İp askı uygulamak da çok teknik bir iş. Yani ipin yaptığı iş mekanik olarak bir bölgeyi askılamak. Benim orta yüzüm düştüyse bu orta yüzü kaldırmam gerekiyor. Ama ben bunu herhangi bir yerden herhangi bir şekilde kaldıramam. Bir, tutup ipin sonlanacağı yeri çok iyi belirlemem gerek. İki, başlangıç noktasını iyi belirlemem gerek ve hattını çok iyi belirlemem gerek. İpin en iyi çektiği noktayı ve kalacağı noktayı bulmalıyım. Çünkü yüz mimik kasları da bir taraftan hareket edeceği için siz eğer bunu iyi kalacağı ve doğru bir dimension'a koymazsanız o öne doğru çekecek ve ip askının şeyi kalmayacaktır, hükmü kalmayacaktır.
Peki şunu çok merak ediyorum ben. Şimdi bir yerden takıyorsunuz ipi. Yukarıya doğru ya da işte uygun açıya doğru yukarı doğru çekiyorsunuz. Haliyle ipin bittiği noktada bir potluk diyeyim, deri fazlası diyeyim, kulak arkasına ya da herhangi bir yere kamufle mi ediliyor? Ne oluyor?
Yo, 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 hiç öyle değil.
Sarkanı gerdik yukarı.
Buradan giriyoruz, çekiyoruz.
Evet.
Derimiz elastik.
Ha.
Nasıl? Şöyle düşünün.
Çünkü kesme biçme yok ya. Deri fazlası ne oluyor?
Şöyle düşünün. Kilo verdik.
Ha.
Kilo verdiğimizde eğer çok fazla kilo verdiğimizde derimiz çok sarkmaz aslında. Toparlayarak. Eğer dengeli ve yavaş yavaş gidersek, cildin elastikiyetine göre gidersek hiçbir sarkma olmaz. Ama cildin elastikiyetini kaybedecek kadar alt dokuda kayıp olursa, yani kas dokuda, bağ dokuda kayıp olursa o zaman bu olur. İşte yaptığımız işlem aslında çok basit bir fizik kuralı. Buradan tutuyoruz, çekiyoruz, derin elastikiyetinden yararlanıyoruz. Tuttu. Şu anda herhangi bir yerde pot var mı? Yok.
Hı.
Çektiğim yerde. Tuttuğum yerde pot var mı? Yok. Aslında çok basit. Ütülemek gibi düşünün. Kaldırıp taşımak gibi düşünün. Ve iplerin üstünde kendi tırtıkları vardır. Onlar burada tutuyor. İplerin kalıcılığıyla ilgili çok önemli bir şey. Gene böyle insanların çok merak ettiği. Kimi diyor ki hocam ya yaptırdım bir yerde diyor. Doktor herhalde çok kötüydü diyor. 6 ayda gitti benim ip diyor. 4 ayda gitti diyor. Aslında bunun onunla hiçbir ilgisi yok. Tekniğine uygun yapıldığı sürece herkesin yaptığı belli bir süre kalır. İpin ne cins olduğu önemli. 4 cins ip var kullanılan ip askılamada. Bunlardan bir tanesi PDO dediğimiz çok sık kullanılan ve ortalama 8 ay gibi bir sürede eriyen ipler. %100 eriyor ve kayboluyor. Benim kullandığım, çoğunlukla kullandığım polilaktik asit dediğimiz, PLLA dediğimiz ipler var. Bunlar daha geç eriyorlar ama %100 eriyorlar. Yaklaşık 2 yıl kalıyor bunlar da.
Hı.
Bir de benim kullanmadığım kalıcı ip diye tanımlanan silikon ve teflon ipler var. Şey olarak kullandım ip askı.
Niye kullanmıyorsunuz?
Şundan dolayı ben ipin yok, ipin aynen yani tabii şöyle bir şey yok, hiç onunla ilgili değil.
Sürümden kazanıyorum. Müşteri gelsin diye. <laughs> 2 yılda bir. <laughs>
Şöyle, ipin çekmesi kalıcı değil. İpin varlığı kalıcı orada.
Ha.
Yani aslında orada bir söz oyunu yapılıyor kalıcı ip denilerek. İpin, teflon iplerin kalıcılığı 4 yıl. Çekme gücünün kalıcılığı 4 yıl. Ama teflonun ve şeyin, silikonun kalıcılığı yüzlerce yıl. Yani hep ben anlatırken de şöyle diyorum. Öldün, 100 yıl sonra mezarını buldular, açtılar, artık toprak bile yok senden kalan. Ama yan yana paralel sıralanmış silikon iplikçikler var orada. İpin kendisi kalıcı, varlığı kalıcı, çekiciliği değil. O yüzden de ben burada bir şeyin kalmasını istemiyorum. Çünkü bu da kronik bir enflamasyon yaratır. Kronik enflamasyon da aslında baktığımızda bütün kanserlerin altında yatan temel nedenlerden biridir. Öyle olunca da biz henüz bilmiyoruz. İpler 2010'dan beri var piyasada.
O zaman bir saniye, bir saniye.
Süreci bilmiyoruz.
Şimdi haberci olarak şimdi burada bir müdahale etmem lazım.
Daha doğrusu güzel bir şey söylediniz. Kalıcı ip adı altında o malzemeyi, yani teflon, ne dedi?
Veya silikon.
Silikon malzemeyi yüz altına askı mahiyetinde yerleştirirsek kansere davetiye mi çıkartıyoruz?
Teflon ve silikon ikisini. Bu çok büyük bir laf olur. Çünkü bunu söyleyemeyiz. Niye söyleyemeyiz? Çünkü tıpta bir şey söylemek için üstünde çalışma yapılmış olması gerek.
Hı.
Bilimsel araştırma yapılması gerek ve bir süre geçmesi gerek. Şimdi ipler 2010'dan beri varlar.
Hı hı.
2010'da çıkanlar da şimdi bizim örümcek ağı diye kullandığımız ipler aslında.
Hı.
Bu teflonlar vesaire çok yeni, silikonlar. Aradan bir 20 yıl geçmeli ki biz böyle bir şey söyleyebilelim. Şu anda yargıda bulunmak zor. Bu sadece benim hipotezim, öngörüm diyebiliriz.
Öngörü. Hı hı.
Bu nedenle ben sonumu bilmediğim için, işin neye ne olacağını bilmediğim için de kullanmıyorum.
Mantıksız tabii ki, yani işlevsiz onlarca teflon ya da silikon ya da neyse adı malzemenin suratımda durmasının bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama o dönemlerde birkaç sene öncesinde buna niye itiraz edilmedi o zaman? Onu da sormak lazım. En azından sağlam bir hasta olarak söylüyorum bunu bu konularla ilgili.
Hı hı.
Şey vardı. Deri altına ne kadar inilirse askıda o kadar kalıcı. İşte yüzeysel yapıldığında 8 ay bir sene, çok derine kasın oraya falan girildiği zaman kalıcı diye haberler hatırlıyorum ben.
Ya. Yok, bu dediğiniz dolgu için geçerli. Yani yüzeye koyduğumuz dolgular daha çabuk biter, derine koyduğumuz dolgular daha geç erirler.
Hı.
Yani örnek dudak dolgusu daha çabuk erir, çene dolgusu daha geç erir. Çünkü bunu derine koyarız, bunu yüzeye koyarız. Ama ip için böyle bir şey söz konusu değil. İpi koyduğumuz yüzey, fasiya dediğimiz, sımas dediğimiz bir bölge. Neresi? Şu derinin altı, kasın üstünde. Şeyden bilirsiniz, normal etten bilirsiniz. Etin üstünde böyle zarsı bir tabaka vardır.
Hmm.
İpi o zarsı tabakanın üstüne koyarız. Deri ile kasın arasındaki oraya ki yüzün şu hareketini rahat yapabilsin ve şunu sağlayabilsin diye. Bunu farklı bir yere koyarsak bu olmaz. İp mutlaka konulacağı her halükarda konulacağı tek yer fasiyanın üstüdür. Çok net. Bunun dışında hiçbir yere konmaz. Eğer bunun dışında bir yere konuluyorsa yanlış olur. Yüzeye koyarsanız bu gamzeler oluşur, pötürcükler oluşur. Kasın içine koyarsanız ağrı olur, asimetrik çekmeler olur, hareketi bozar, konuşmayı bozar, yüzü bozar, mimikleri bozar. Tek bir yer var, o da fasiyanın üstüdür.
Peki minik kesilerle giriyorsunuz, kanüllerle.
Evet.
Bu kanüllerden ya da o kesilerden ya da yüzde herhangi bu oynama şeylerden rahatsız olan potansiyel hastalar için sedasyon bir uygulama olarak kabul edilebilir mi?
Hayır, hiçbir şeye gerek yok. Şimdi bir itirafta bulunayım burada.
Ha.
Çok net itirafta bulunayım.
3 gün önce kendime ip askı yaptım.
Kendinize.
Evet. Muayenehanede ben, asistanım ve eşim.
Ben ne zaman size kendimi teslim etmeye karar verdim biliyor musunuz?
Çık, evet.
Yaşınızı öğrendiğimde.
Ah, teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi. Ya karşınızda sevgili seyirciler bir Benjamin Button <laughs> yaşıyor şu an.
<laughs> Hayır, estağfurullah.
Söylemek ister misiniz?
Söylerim tabii, 58 yaşındayım.
Dola.
60'a merdiven dayamadım.
Hocam hakikaten gerçekten maşallah.
60'a dokunuyorum şu anda. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya 60'la falan alakası yok yani. Hani 40'ların evet 45, 46, 47 diyebilirim ama asla.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
O yüzden gönül rahatlığıyla ben kendimi teslim edebilirim size yani.
Abi sağ olun. Biraz da muhtemelen estetik dışında biraz da şeydendir, genetiktir tabii.
<laughs>
Rahmetli annem şey derdi, siz arsızsınız derdi. Babam da öyle gençleşmemişti. Arsızlar yaşlanmaz derdi. Biz öyle tanımlardı. <laughs> Belki de ondandır biraz da.
Kendinizi hakikaten yaptınız mı yüz germe?
Tabii tabii yaptık, oturduk. Şu anda da karşınızdayım. En ufak bir iz yok, leke yok. Belki şurada sadece küçük bir şey vardır. Girdiğimiz yerdeki.
Yo.
Onun dışında hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi her türlü hareketi rahat yapıyorum. En ufak bir germe, çekme vesaire yok. Gayet rahat hepsi.
Allah Allah, çok enteresan. Peki şu sıvı yüz germeden de konuşmak istiyorum ben. Bu nedir bu sıvı yüz germe?
Süper. Yani günün belki de en önemli konusu. Sıvı yüz germe. Birincisi şu. İki tür sıvı yüz germe var. Şu anda Türkiye'de çok konuşulan.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi özellikle sosyal medyada böyle birkaç yapının çok sağlam reklam yaptığı ve ne yazık ki şeye baktığınızda da bu şikayet edilen sitelere falan filan baktığınızda çok fazla hakkında şikayet olan bir nevi şeyle yapılan dolguyu, vücut dolgusunu serum fizyolojikle şey yapıp sulandırıp yüze enjekte ediyorlar. Elbette yan yana koyduklarında öncesi ve sonrasını işlemden hemen sonraki fotoğraf muhteşem oluyor. Çünkü yüzünde zaten yaklaşık bir 20 ml, 30 ml sıvı oluyor serum fizyolojikle.
Oh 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 oh.
Bu her yeri geldiği için gözaltı gidiyor, burası kalkıyor, orası gidiyor falan filan.
Şişirir yüzü.
Dağıtıyorlar ve fotoğrafını çekiyorlar güzel açılarla, koyuyorlar sosyal medyaya. Hasta bize de geliyor. Hocam diyorlar işte bilmem ne de bunu yapmışlar. Acayip güzel olmuş, sen niye onu yapmıyorsun? Evet, sıvı germe, yüz germe diye bir şey var. Bizim kullandığımız bir yöntem. Sıvı yüz germe ise şu gerçek sıvı yüz germe. Yani bunu özellikle şey gibi halk sağlığı görevi görüp sosyal medyada bu öncesi sonrasıyla yayınlanan hemen işlem sonrası çok yaygın olan ve şu anda herkesin muhteşem şeyler yapmışlar dedikleri yere bakmalarını, bir de o şikayet sitelerine bakıp ne olduğunu görmelerini şey yapıyorum, uyarıyorum insanları. Ama gerçek sıvı yüz germe şu.
Son birkaç yıldır özellikle çok yoğunlaştı bu. İçinde kalsiyum hidroksiapatit, çok teknik gibi olacak ama ya da PLLA olan akıllı dolgu, biyolojik dolgu denilen bir takım dolgular var. Bunlar öteden beri kullandığımız dolgular. Bunlar şöyle çalışıyor. Biz koyuyoruz işte akıllı dolguyu. Hasta bakıyor, çok da böyle bir şey görmüyor o anda orada. Diyor ki ya bir de pahalı dolgular bunlar. Aslında bize üfürüyorum 400-500 euro para veriyor, dönüyor. Nazolabiyaller duruyor hala. Diyorsun ki ya bu böyle değil. Bu şöyle olacak. 3 gün içinde bir enflamasyon başlayacak. Dokun reaksiyon verecek. Doku kendi kendine kolajen üretecek. Yaklaşık bir ay içinde de yüzünü bunlar dolduracak. Pırıl pırıl doğal ve yüz germeye sahip olacaksın diyorsun. Aslında tabii o kadar para verdikten sonra bıçaklamazsa seni, <laughs> öldürmezse şanslısın.
Anında görüntü istiyor değil mi? <chuckles>
Şimdi bu yüzden bunları çok kullanamıyorduk biz. Yani hatta ben bir zaman aldım, satamadım, kendim kullandım. Son kullanma tarihi dolmak üzereyken. O derece şey, yani anlatabileceğimiz bir şey değil. Şimdi tabii kapitalizm, vahşi kapitalizm ve endüstri öyle bir yapı ki doğal olarak ihtiyaca göre hemen konumlanıyor ve yeni bir şey geliştiriyor. Dediler ki hal böyleyse o zaman biz bunu hyaluronik asitle birleştirelim. Bizim normalde dolgu olarak kullandığımız maddeyle.
Hmm.
Hastanın yüzüne bunu koyalım. Hyaluronik asit yerleşsin. Burada o hastanın istediği, hemen görmek istediği görüntü oluşsun. Ardından da bu hızlı erisin. Biraz zayıf bir hyaluronik asit koyalım. Bu erirken de öbürünün etkisi çıksın ve kalıcı, muhteşem, güzel bir görüntü ortaya çıksın.
Hmm.
İşin özü bu. Yaklaşık 10 cc veriyoruz bunda. Yüksek miktarda sıvı veriyoruz. Yani normalde dolguları biliyorsun. Bir iki ml koyarız. Yer çekiminden çünkü öbürü ağır gelir ve çeker. İşlemde önce sıvı yüz germede yüzü dolduruyoruz. İhtiyacı olan ama özellikle yüzün orta yüz, şakaklar vesaire gibi. Yani burunda, dudakta, çenede değil bu. Şu bölge dışındaki bölgelerde diyebiliriz. Uyguluyoruz. Hyaluronik asit dolduruyor, geriyor yüzü. Ardından da öbür biyolojik dolgu hastanın ihtiyacına göre ihtiyaç olan bölgelerde harekete geçiyor. Kişinin kendi kolajeni, bağ dokusu ortaya çıkıyor ve gerçekten çok kalıcı, çok uzun süre kalıcı. Yani 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl. Daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Yani dolgularda çünkü en çok sorulan sorulardan biri de o bize. Hocam dolgu bitince eskisi gibi mi olacak? Asla değil. Biz sizi bir yere getiriyoruz. Oradan hayata devam ediyorsunuz.
Hmm.
Yani birdenbire işte çene dolgusu yaptırdığınızda bir sabah uyanıp çeneniz sıfırlanmıyor.
Burada yaptığı işlem bunun devam etmesini sağlamak ve kalıcı bir şey yapmak.
Yani hyaluronik asitle birleşen, vücudun kendi doğal kimyasıyla akıllı dolgu malzemesi çok daha uzun ömürlü oluyor.
Ben dolgu dediğimiz, evet, çok daha uzun ömürlü.
Ama tek şeyimiz var ve bir ay kadar falan bir şey yapmak lazım.
Evet, esas gerçek sonuçlar için bir ayı beklemek gerek.
Müsaade etmek.
Zaten bütün işlemlerde öyle. Yani şimdi bizim ip askıda falan da hasta işlem yapıyoruz. Hasta ertesi gün çok doğal olarak travmatize ettiğimiz hastalar.
Hı.
Orada şişlik oluyor, asimetriler oluyor falan filan. Hasta telaş içinde bizi ertesi gün arıyor. Hocam yüzümün bir tarafıyla bir tarafı benzemiyor diyor. Benzemeyebilir. Ama 15 gün içinde oturacak bunlar.
Oturacak o simetri.
15 gün sonra göreceğiz. Hatta ben şey derim hastanın çoğuna. 15 gün beni aramayın. 15 gün telefonunuza bakmam. Israrla ararsanız da engellerim sizi.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var olun.
Siz var olun.
Görüşmek dileğiyle yeniden.
Çok çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Efendim, medikal estetik hekimi yardımcı doçent doktor Tansel Turan stüdyomuzda konuğumuzdu ve medikal estetiğe dair ip askı, dolgu ve botoks kavramlarına ilişkin bilinmeyen ne varsa konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.